Ve şimdi birden üçe kadar sayacağım ve üç dediğimde gözünü açacaksın. Fakat sağ kollarımız artık birbiriyle eşleşti. Benim sağ kolum ne yaparsa senin sağ kolun da aynısını yapacak. bir, iki, üç. Aç gözlerini. Koluma bak, sağ koluma. Sağ koluma. Artık ikisi beraber hareket ediyor. Ben ne yaparsam onu yapıyorsun. Dirensen de aynısını yapmaya devam edeceksin. Asla durduramazsın. Asla durduramazsın. Ve alnına dokunduğunda derin bir uykuya gideceksin. Derin bir uykuya gideceksin. Dokunduğu anda uyu, derinleş, daha derin, daha derin ve daha derin uyumaya devam et.